Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Uşak Opel'den merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere CROSSLAND 1.5 120 beygir dizel otomatik Edition Elegance paket dediğimiz benzinli otomatik versiyonumuz var. Bu iki aracımızı anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi bu Elegance paketimiz olan beyaz siyah tavanlı olan modelimiz. Diğeri ise kırmızı siyah tavanlı olan Edition dizel otomatik versiyonumuz. En büyük farklara bakacak olduğumuz zaman ise Elegance'ın jantlarını görürüz. Jant şekli kesinlikle çok farklı ve nacizane çok beğendiğim bir jant şekli oldu bu. Edition'a baktığımız zaman ise bu tarzda bir jant şekli seçilmiş. Evet, en büyük farklar dışarıdan baktığımız zaman jant şekilleri diyebilirim sizlere. Aralarındaki donanım farklılıklarına kısaca değineceğim bugün sizlere. Bu iki arabayı ayrı ayrı tek tek de video hazırlamaya çalışacağım. Bu arada bu kırmızı dizel otomatik olan Edition paketi siyah tavanlı aracımızda İzmir'den Aykara ailesine şimdiden hayırlı uğurlu olsun dileklerimi de sunmak istedim sizlere. İki aracımızda da ABS, ESP, EBD, TCS gibi özelliklerin hepsi standart. Yokuş kalkış desteği, lastik basınç sensörü, şerit ihlal uyarı sistemleri gibi bütün hepsi var. Zaten başlangıcından itibaren başlıyor bunlar. Full LED ön farlar, ön sis farları, hız sabitleyici, far yağmur sensörü, kendinden kara dikiz aynası, arka park sensörü ise zaten Essentia dediğimiz paket itibariyle başlıyor, karşımıza çıkıyor. Bugün Edition'ı yanındayım bugün gördüğünüz gibi. 16 alaşımlı elmas kesim jantlar var aracımızda. Koltuklar AGR sürücü koltuğu var. Bu AGR lafını çok duyuyorsunuzdur benden. AGR dediğim Almanya Sırt Sağlığı Enstitüsü tarafından onaylanmış ortopedik koltuk olarak geçiyor. Dışarıdan yine ben devam edeyim. Birazdan içeri girince detaylarını anlatacağım. Aracımızda ön park sensörü, arka park sensörü, geri görüş kamerası gibi özelliklerin hepsi Edition paketiyle bizi karşılıyor. İç ambiyans aydınlatma, gümüş renkli tavan rayları, şöyle tavan raylarını da göstereyim. Tavan rayları, krom kaplı cam çerçevesi, gümüş ön arka tampon koruması ve 3.5'luk renkli sürücü bilgi ekranı ise bizi direkt standart olaraktan karşılıyor diyebilirim. Bu Edition'lara ekstra siyah tavan, yani çift renkli tavan dediğim siyah veya beyaz tavan olaraktan da alabiliyorsunuz bunları. Ama bugün yanımızda olduğumuz aracımız siyah tavanlı modelimiz. Aynı zamanda isterseniz cam tavan da bu araca opsiyon olaraktan eklenebiliyor. Yanındaki Elegance'a geçecek olursam Edition ile Elegance arasındaki en büyük farklar, Edition'larda 16 alüminyum alaşımlı elmas kesim jantlar gelirken gördüğünüz gibi Elegance paketiyle artık 17 inç elmas kesim jantlar karşılıyor bizi. Kör nokta uyarı sistemi var Edition'da artı olarak da. Yani şu anda söyleyeceklerim benim size Edition pakete göre artıları olacaktır diye de söyleyebilirim. 17 inç jantları söyledim. Kör nokta uyarı sistemi var. Anahtarsız giriş çalıştırma, gelişmiş park pilotu dediğimiz kendi kendine park etme, karartılmış arka camlar, otomatik katlanabilir yan aynalar ve çift renkli tavan ise bu araçta direkt standart olarak gelmekte. Bu araca da opsiyon olarak ekstra baktığım zaman panoramik cam tavan alabiliyorsunuz ve aynı zamanda da teknoloji paketi diye bir tane de ekstra paket var. Onunla birlikte ise koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma, LED arka stoplar, ön çarpışma ikazı, aktif acil fren destek sistemi ve sürücü yorgunluk tespit sistemi ise teknoloji paketiyle birlikte gelmektedir. Bugün size bu ekranda yazıyorum. Edition ile Elegance'ın arasındaki farkları ve Edition'ın sadece özelliklerini de yazıyorum. Şimdi iki aracımızı da şöyle de hem size de göstermiş olayım. Bu iki aracımızın da takipte kalın. Çünkü tane tane kendilerinin de özelliklerini, donanımlarını, hangi tuşun ne işe yaradığına dair bütün bilgileri vererekten size bu araçları anlatmaya çalışacağım. O videolarımı da umarım severek izlersiniz diye düşünüyorum. Şimdi ikisinin de şöyle yapalım. Bir de motor verilerine bakalım isterseniz. Evet arkadaşlar, şimdi size motor verilerinden değinmeye çalışacağım. Benzinlerde 1.2 130 beygir düz vites 6 ileri ve 6 ileri tam otomatik olmak üzere iki tane motor seçeneğiyle karşımıza çıkıyor. Dizellerde ise 1.5 120 beygir 4 silindir dizel otomatik olaraktan da seçeneklerimiz var. Dizellerde manuel seçeneğimiz bulunmuyor. Sadece 6 ileri dizel otomatik olarak alabiliyorsunuz. Torklara baktığım zaman benzinlerde 230 Nm tork, dizellerde ise 300 Nm tork karşılıyor bizi. İkisinde baktığımda tork değerleri 1750 devirde veriyor ki çok çok iyi bir değer diyebilirim sizlere. Onun haricinde arkalar kampana mı diye soranlar olabilir. Hayır arkadaşlar. Aracımızın dördü de disk fren olarak geliyor. Ön taraflar soğutmalı disk, arkalarsa normal disk olarak geçiyor. Benzinlerin yakıt tüketimleri 5.7 şehir içi, 4.1 şehir dışı, 4.7 de ortalama yakıt tüketimi gösteriyor ki manuel için gerçekten de çok çok iyi değerler diyebilirim. İnşallah bu değerleri yakalayabiliriz. 0-100 hızlanmalara baktığımda manuellerde özellikle çok ilginçtir. 9.9 saniye görüyorum. Yani 1-2 motor çeker mi diye düşünen arkadaşlarıma bunu net bir şekilde söyleyeyim. 9.9 saniye 0-100 değerinde çok çok başarılı. Hatta yan tarafa da verileri yazıyorum ki siz de verileri net bir şekilde görebilirsiniz. Dizelle benzinin arasına baktığım zaman aralarında sadece 1.2 litre gibi bir yakıt farkı var. Ama benzinli otomatik ve dizel otomatiğe baktığımda ise tam 1 litre dizelin daha az yaktığını görüyoruz. Eğer ki bu veriler doğruysa benzin de bu arada da kesinlikle tercih edilebilir.
Maksimum hızlar manueller 201, otomatik benzinler 198, dizeller ise 183 km hız olarak gösteriyor. Boş ağırlıklar 1184, manueller 1291, otomatikler 1286 da dizeller olarak. Bagaj hacimlerine baktığımda 410 litrelik bir bagaj litresi var bizde. Bu da yüksekliğini kullandığınız için, ben çok seviyorum bu tarz bagajları. Yüksekliğini kullandığınız için bagajlar gerçekten de bugün C segment sedanlardaki bagajlardan daha kullanışlı ve daha güzel oluyor. Motorlar da bu şekilde. Özellikleri de anlattım arkadaşlar. Edition'la Elegance arasındaki farkları ve araçları size canlı canlı göstermeye çalıştım. Bir de küçük bir detay söyleyeyim sizlere. Siyah tavan olduğu takdirde şurası gördüğünüz gibi siyah olarak geliyor. Eğer siyah tavan yoksa burası beyaz olarak gelmekte. Bugünkü Crossland videomuz bu şekilde. Edition ve Elegance'ın arasındaki donanım ve özellikleri anlatmaya çalıştım sizlere. Fiyatları yazıyorum ama mutlaka fiyatlar için arkadaşlar oradaki fiyatları değil mutlaka arayıp fiyatları almanızı rica ederim. Çünkü fiyatlarda ciddi anlamda değişiklikler çok fazla gösteriyor bu aracımızda. Bir de kredi kampanyası olaraktan da 150 bin lira 12 ay 0 faiz gibi çok güzel de destekler, kredi kampanyaları var bu araçta. Bugünlük size anlatabileceklerim bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz abone ol butonuna basmanızı sizlerden rica ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.